Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, okul çantamı hazırlıyorum. Vlog yapacağız. E, yani okul çantamı hazırlayacağım sizlerle birlikte.
Bunlar bize şunu yapıyor, şöyle
O zaman başlayalım.
Kimse dönüp
Öncelikle
acaba bizim yöneticimiz doğru yaptı mı, hocamız şunu yaptı mı
ben şuradan bakayım yarın ne var.
kişisel olarak
Heh, şöyle açıyorum. Burada zaten yazılı.
çok sağlıksız bir şey ortaya çıkıyor.
Ee, çarşamba seçmeli beden. İki, iki ders seçmeli bedenimiz var. Türkçemiz var, İngilizcemiz var. İki ders İngilizce, bir de matematiğimiz var.
İçerisinde yüzde yüz bir yere gelirsin.
Şimdi seçmeli beden e, Türkçe.
Beş yıldır bayağı iyi. Herhangi bir takıntı için dört büyüklerden her hafta siz oyunlar oynandığında mağdur olduğunuzu söyleyin.
Türkçe defterine
Bir iki gazeteci falan karşılıklı gelirse daha da popüler bir olursun.
bu ikinci defter. Heh, Türkçe birinci defter.
Ondan sonra etkileşiminiz yüksek olunca kimse de e, akli gelebilecek diye bakmıyor.
Ay, kitap. Birinci kitap. Türkçe şöyle
Takipçi sayınıza ve görüntülenmenize bakıyor.
koydum.
E, belki böyle büyük kanallar da ya da kanallar ekrana falan da çıkar.
Koydum. Evet. Şimdi ne vardı?
Sayın Dursun Özbek'in
İngilizce. Ha, bu arada arkadaşlar Türkçenin şeyini de koyalım.
bir röportajından
Defterine.
Hakan Şen'e her şey Galatasaray üzerinden var. Tam şimdi saat seçilmesi var.
Türkçenin defterini de koyalım.
Dursun Özbek'ten
Koyalım. Heh, koyduk arkadaşlar.
gelişmesi adına çok önemli bir dönemeçteyiz.
Şimdi
Bence bundan sonra B sayfa açmanın ihtimali var.
İngilizce demiştik. Heh.
Fakat alınacak sonuçlarla beraber, saha sonuçlarıyla beraber bu ortamı nasıl sağlayacağız?
İngilizce bu. İngilizce. İngilizce şöyle koyduk. Arkadaşlar.
Zor bir
Alalım bakalım.
Kötü sonuç alırsa uğraşacağı şey de bu olmayacak.
İngilizce defterim. Evet arkadaşlar bunu da koyalım. Şöyle hızlı hızlı koyalım.
Yani ilk uğraşacağı şey bu olmayabilir ama en azından güzel, gayet nazik duruş göstermiş.
Koyduk. <laughs> Şimdi ne vardı arkadaşlar? Bir de matematik vardı. Öyle hatırlıyorum. Evet, bir de matematik.
Özlediğimiz Fenerbahçe başkanlık makamında yer almak benim görmeyi özlediğim şeyler.
Matematiğimiz. Arkadaşlar ben bugün ikinci kitabı getirdim matematikten.
Tabii böyle süreçlerde şey yönetmek de bir mesele.
Düşünebiliyor musunuz ya?
Çok daha iyi bildiğiniz için bilhassa ilgi ve alaka camiye aynı seviyede karşılık verdiğinizde kendi camiamız içindeki aşırı fanatik bir grup tarafından o kulübün kuklası olmak
Birinci kitabı götürecekken yani onu götürdüm. <laughs> Şöyle. Tamam, matematiğin de defteri şöyle.
Yani Özcan Aydın Allah yaşadı, Beşiktaş'ta da aynı şeyler yaşandı.
Daha hiçbir şey yazmadı hocam. Bir şey yazmadım.
Aynı şey.
Bunu şöyle koyuyorum arkadaşlar.
Kontrollü bir şekilde yapmak
Şimdi bu, bu gözü kapatalım. Aa, dur, durun arkadaşlar. Cetvellerimi koymadım. Cetvellerimi koyacağım.
Camia
Cetvellerimi gel bakalım buraya. Cetvellerimi de şöyle Koydum. Arkadaşlar koydum. Şimdi şu gözüne, küçük gözüne de kalemliğimi koyuyorum arkadaşlar. Kalemliğimi koyuyorum. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle koydum. Not defterimi de şöyle koyuyorum. Bunu da şöyle kapatıyorum. Ve oldu. Ben yarın okula gitmeye hazırım. <laughs> Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi öptüm. Bay bay.